Benim şurada benim götümü kaldırdınız siz. Sizin yüzünüzden ya. Burada benim götümü kaldırdınız. Nerede o? Bu abi işte bu. Lanet olası gün. Benim burada götümü kaldırdınız ya. Sandım ki hiçbir zaman o vücudum gitmeyecek.
Şu an dökebilirsin abicim.
Şu an dökülebilir gibi duruyor.
Dök gelsin. Hiç bozma açıyı. Biraz kendine doğru çekebilirsin. Çok iyi. Dök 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 dök. Aynen kordiye doğru biraz kaydırabilirsin. Çok
Baksana nasıl zayıfım ya. Nazar değdi. Vallahi nazar değdi ya. Vallahi nazar değdi ya.
Çok iyi. Sen busun abim. <laughs> Harbi çok iyi. Oğlum canım çekti ha. Güzel durmuyor mu?
Ha! Ha! Döküldü mü? Ay! Amına koyayım. Nazar.
Çükünün ucuna gel.
<laughs> Nazar değdi ya.
<laughs> Kamerayı çekiyor.
Islaklık gelmeye başladı. Oğlum siktir git ya. Nereye döküldü? Özür dilerim arkadaşlar. Tamam dur sıkı. Oo!
<laughs> Bir de zoom atıyorum amına koyayım.
Nasıl o öyle oldu en son?
Abi ne bileyim elimden
Benim burada götümü kaldırdınız. Ben buradan sonra o nazar nazar beni yıktı geçti bak. Yıkıldım burada işte.
kaydı ya.
Abi kollara bak, kollara bak, kollara bak, kollara bak diye diye.
Kordu orada ittirdi ya, ondan döktü döküldü herhalde.
Lan benim elim değil.
Gözükmüyor değil mi?
Ne olmadı abi?
Abi bu ben...
Sait sen iki bin bir mi? Sen aslında veletsin.
<laughs> Sıçmış lan biri.
Sait daha sen gençsin.
Sait sen iki bin bir mi? Sen aslında veletsin lan şeye baktığında ya.
Aramızda kaç yaş var lan sizin?
üç yaş, yani lise zamanına gittiğin zaman...
<laughs> Amına koyayım. Sen aslında böyle şimdi üç yaş var.
<laughs> Hayır hayır öyle demiyorum. Lise zamanına gittiğin zaman aslında şey olarak bakıyorsun. Yani belli bir yaştan sonra yaşın bir önemi kalmıyor arkadaşlıklarda.
O ne biliyor musun? yirmi beş plus.
Evet.
yirmi beş plus'ın üstüne çıkmaya başladığın zaman yirmi yediymiş, yirmi sekizmiş.
Belli aralıklar yani kafa denge olmak için.
Aynen öyle.
Bu arada harbiden öyle. yirmi beş yaştan sonra harbi hiç yaşın bir önemi kalmıyor.
Ya mesela çünkü eskiden liseye, ortaokula gittiğin zaman çocuk diyorsun ama belli bir yaşa geldikten sonra...
Tabii canım. Hele bir şey söyleyeyim mi sana? otuzdan sonra o tamamen kapanıyor. otuz
Değil mi? Yok. otuz beş yıl sonra kaç oluyor?
otuz üç.
Kaç oluyor?
<laughs> Ha, kaç?
Harbi kaç oluyor?
Bir dakika. Kaç yaş var bizim aramızda?
on iki mi var?
on iki yaşım var.
Ben on iki yaşında klana girdim, sen yirmi dört.
Sen otuzdayken ben de işte otuz altı falan oluyorum. Oğlum daha ne zorluyorsun amına koyayım?
Şey görme.
<laughs> Çok hızlı geçiyor.
Geçiyor mu harbi hızlı?
Daha var ya. Ama otuzdan sonra çok hızlı geçiyor diyorlar.
Geçiyor mu harbi hızlı?
Çok hızlı geçiyor.
Ama bizim zaten son bir şey diyeceğim. Bizim son şöyle yedi sene yayıncılık senesi yayıncılık ultra hızlı geçirdi.
Benim de hızlı geçti, ben anlamadım. Oğlum e niye? Çünkü mal gibi bilgisayarın başında
Ne güzel sohbet muhabbet ediyoruz ha. Keyifli lan izlemesi.
Evet.
<laughs> yüz yirmi saat zaman geçiriyorsun. Baktığın zaman ben yayıncılığa
Bir de bak bu, bu dönem bizim tam sporda tam top noktamız Tuğkan abiyle bak. Hani harbi vücutları yapmışız. Tuğkan abi de yapmış, ben de yapmışım harbi. Tam böyle mükemmel gidiyorduk. İkimiz de artı yirmi ekledik şimdi o kilolara. yirmi kilo aldık.
başıma kaç yaşındaydım?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz falandım işte. Hangi ara geçti baba?
Çok hızlı.
Ben klanı kurduğumda iki bin onda...
<laughs> Sen benden küçüktün klanı kurduğunda. yirmi dörttün.
Evet lan.
Evet.
yirmi üç yaşındaydım.
yirmi üç veya yirmi dörttün.
Oğlum yirmi üç yaşında tığ gibiydim ya.
Ben on iki yaşındaydım ama.
on iki yaşındaydım böyle konuşuyordu ya. Allah Allah. Zaman hızlı geçiyor. Allah ömür versin hepimize.
Amin.
Sağlık, sıhhat.
İnşallah bunlar elli altmış yaşlarında da konuşuruz.
İnşallah.
Hala bilgisayar oynuyor.
<laughs> Muhtemelen öyle olacak bu arada. Harbiden bir şey diyeyim mi? Biz harbi hala bilgisayar oynamaya devam edeceğiz, ben size söylüyorum.
Orada farklı bir platform açılmış, orada yine pasta yayını.
altmış. Babareyen. Bak. Ha beni şey düşün. Babareyen suratlı. Bembeyaz tamam artık sakal böyle. Sikerim bak toksik demeyin amınıza korum diye.
Köpek balığını almayacağım artık ya.
<laughs> Şey yazıyor değil mi biri chat'e gelip? Ne oldu döndünüz Twitch'e amına kodum falan. <laughs> altmış beş yaşında.
yirmi beş yıl geçmiş o anı beklemiş değil mi bebe? Ne oldu dönersiniz böyle.
Ben
Milyon
Para bitti mi amına koyduklarım falan.
yazmıştım lan kesitlerin altına amına kodumunun. Neyse hadi başlayak. Bu aa ama bence fırına attığımız kısmı göstermeliyiz ya.
Telefondan story vardı en son.
Bakıyorum.
Ne yaptın ya?
Osurdu.
Ha.
Ve
Buyur abi. Tarafları.
tamam hadi iş. Yeter bu. Sevdalandık. Önüne bağlandık. Unsa
<laughs> Herkes ayrı bir kafada la. <laughs>
bağlandık. Unsa.
Bir dakika sonra salçamızı vereceğiz. Sana salçayı vereyim mi?
Kime? Bana mı?
Dökeyim mi? Sen dök bence abi.
Ver oğlum, salça da dökemezsek.
Şu da
Bak şimdi izle burayı, iyi izle.
salça. Şu da salça.
Ne kadar? Ne kadar?
İki yemek kaşığı. Tuz nerede? Sait tuzu bir bulabileceğim. Evet abi. Çok güzel. Koy onu. Direkt onu indir bırak. Çevir bırak. Çevir bırak. <laughs> Sen onu tersiyle nasıl aldın ama?
Ne tersi amına koyayım?
Adam tersiyle aldı amına koyayım. Tamam. <laughs> Tersiyle alıyor amına koyayım.
<laughs> İyi tersiyle alıyorum lan.
<laughs> Tamam bitti.
Kaşık mı? Kaşık mı tersiyle?
Tersiyle aldı da.
O yüzden takılıyor demek böyle amına.
Vallahi tersiyle kaldı.
Ben de diyorum niye gelmiyor bu?
Vallahi.
Yeter mi bu salça?
Tamam bitti. Bitti bitti. Bir de beşamel yapmamız lazım şu an. Beşamel zaten çok basit bir şey değil mi?
Bir şey değil o ya. Vallahi babalar bence iyi gitmişiz ya. Evet şimdi düşün ya bak eğer olayı bir de soğuk bakarız buna. Kreması çok lezzetli.
Happy
Normal logo. No.
Happy Olabilir tava zaten.
Bir de çizilmez kaşığın arkası.
Lazanın Vay.
Sıcak diyor. yüz doksan derece ama altı üst bir şey demiyor.
Kaç derece?
Görüyor musun kolları?
Önde...
Bunu görünce de insan kendine kızıyor. Ulan yarrak kafası diyorsun. Piç! İt! Ne götün kalkıyor da bırakıyorsun?
Mert bir de istersen fırını önden ısıtalım. Önden ısıtılacak diyor.
Neyse geri yapacağım ya.